Merhaba arım balım peteğim. Ee, bu kovanı kendim yaptım. Altılık. İç, içindeki bölmeleri çıkarıp da e, iki arı için de yapabilirim. Üç arı da, dört arı da, yani toplam altı arı için. Ben buraya benim yedek ana arılarımı koydum. Burada kışlatacağım. Şu anda dört tanesi dolu. İki tanesi şuradakiler boş. İyi çalışıyorlar. Ee, polen molen getiriyorlar. Çok güzel. Kovanın e, ön çıkışlarını küçülttüm, daralttım. Yağlama olmasın diye. Ve bu kovandan e, yarım dadant büyüklüğünde. Yani yarım dadant dediğim büyüklüğü şöyle bir şey. İki tanesini birleştirdiğim zaman tek bir dadant oluyor. Yani ilkbaharda diyelim ki benim bir ana arı kaybettim. Ya da bir koloni kaybettim. Buradan alıyorum iki çıtayı birbirine yapıştırıp, yani yapıştırıp değil de birbirine şöyle geçmeli. Şuradan yukarıdan geçirip ondan sonra tek dadant oluyor. Öyle dadanta geçip kaybım olmuyor yani. Bal e, akımına gidebiliyorum. E, bunlar yedek ana arılarım işte. E, kovanın girişlerini dediğim gibi daralttım. Altını temizlemek için üst, üst altını tabana açık, yani e, şöyle yaptım. Göstereyim. Şöyle ızgaralı altları. Ee, ve şuradan ayırabiliyorum. Şuradan ayırıp alt katını temizlemek için falan. Şu üst katı kapağı şöyle açıp ondan sonra şöyle üç yerden sabitleştirebiliyorum. Buradan e, yemliklerim, bak arıyla hiç temasım olmuyor. Yemi dolduruyorsun. Kapağı kapatıyorsun. Şu burada da aynı şekil yemi dolduruyorsun. Kapağı kapatıyorsun. Böyle yemlikleri kaldırdıktan sonra üst tarafını komple battaniye ile kapatacağım. Kışın şey olmasın, e, kayıp olmasın. Kendim yaptığım için bazı yerlerde açıklık kalmış, küçük açıklıklar. Arı geçmiyor ama hava geçiyor. Isı kaybolmasın diye. Yemlikleri kaldırdığım zaman da şu adaptörleri tak üzerine. Ondan sonra battaniye ile kapatıyorum. Böyle arkadaşlar. Bunlar benim yedek ana arılarım. Benim bahçede. Ya, bu kadar. Kendinize iyi bakın.